Herkese merhabalar. Bu videoyu dün çekseydim muhtemelen bambaşka şeyler söylüyor olacaktım. Gündem çok hızlı değişiyor. Dün e, Forex için video çekip yayınlayanlar eminim bugün söylediklerinin bir kısmını e, değiştirme ihtiyacı içindeler. E, çok haber akışı var. E, yurtta ve dünyada. Gündem, ekonomik gündem, siyasi gündem, politik, e, jeopolitik gündem sürekli değişiyor ve bu piyasalardaki risk iştahını ciddi biçimde değiştiriyor. E, düne kadar bir önceki haftadan alırsak risk iştahı yine e, gitti geldi. Amerika'da seçimlerin çok yaklaşmış olması çok önemli bir faktör. E, işte kelebek etkisi, e, Amerika'daki her yeni haber, e, her hareket dünyanın her yerine doğru yayılıyor. Seçimler yaklaşırken e, aslında bol likidite nedeniyle e, bir hayli olumlu bir modda olan piyasalar geçtiğimiz hafta Başkan Trump'ın e, Covid'e yakalanmasıyla beraber, ki ne zaman yakalanacak diye merakla bekliyorduk, e, iş, risk iştahını bir ölçüde düşürdü. E, başkan hastaneye kaldırıldı. E, bu bizim Amerikan filmlerinde görmeye alışık olduğumuz bir durum değil mi? Amerikan filmlerinde, aksiyon filmlerinde başkan ya suikaste uğrar ya bir e, kaza geçirir ve Amerika olağanüstü e, günler geçirir. E, aslında bu da onlardan biriydi. Amerikan başkanı ciddi bir hastalığa yakalandı ve hastaneye kaldırıldı. Yine de piyasalar tabii ki bir parça geri çekilmekle beraber e, dayanıklı çıktı diyebiliriz. E, bu bir senaryo yazsaydık belki de en büyük risk faktörlerinin başına yazacağımız bir şeydi. Böyle bir risk faktöründe bile e, yine bol likiditenin ve düşük faizin etkisiyle piyasalar bir bekle gör, çok satma, aşırı satma, bir izle modunda e, yaklaştı konuya. Neyse ki yoğun ilaç tedavilerinden sonra e, başkan çok kısa sürede taburcu oldu. Orada e, karantinası devam etmekle beraber çok büyük bir risk gerçekleşmeyeceğini e, görmüş olduk. Risk iştahı tekrar düzeldi. E, ta ki ne zamana kadar? Dün e, Trump yine e, ben teşvik paketini e, seçim sonuna kadar erteliyorum. Madem bana yeterince destek vermiyorsunuz, madem anketler benim e, için kötü gidiyor, Alın size benim olmadığım zamanlara hazırlık gibi bir e, karar aldı ve e, dört gözle, piyasaların dört gözle beklediği teşvik paketini seçim sonuna erteledi. Bu da bir anda gerçekten e, risk iştahının düşmesine sebep oldu. E, ama yine de dirençli gözüküyor piyasalar. E, dün çok sert bir düşüş olmakla beraber Amerikan piyasalarında e, bugün vadeliler bir parça daha iyi. E, hakeza seçim yaklaşırken yine e, Asya ile olan krizin tırmanmasına dönük aksiyonlar içerisinde gözüküyor Sayın Trump. E, işte bu gündem, bu uluslararası gündem, Amerika'nın yaklaşan seçimleri tüm piyasalar üzerinde bir risk faktörü olmaya devam ediyor. Ee, biz içeriye baktığımız zaman e, bizde de aslında e, geçtiğimiz hafta bilhassa Doğu Akdeniz'deki tansiyonun bir miktar düşmesi, askeri çözümler yerine politik çözümlerin masaya oturması, e, NATO e, Genel Sekreteri ile Cumhurbaşkanımızın görüşmesi buradaki pozitif e, hava, bir parça jeopolitik e, riskleri bertaraf ediyor gibi e, gözükse de e, bir anda dün e, S dört yüzlerin denemesinin haftaya Sinop'ta yapılacağına ilişkin gayri resmi bir haber akışı oldu. Ve biz de bugüne hem Amerika'daki e, az önce bahsettiğim gerilim, e, onun yansımaları hem de e, bilhassa tekrar acaba tam seçime giderken e, unuttuğumuz, kafamızın arkasına attığımız e, CAATSA e, yaptırımlarının tekrar e, popülist bir şekilde Amerikan Başkanı tarafından Türkiye'ye karşı e, gündeme getirilebilir mi sorusuyla karşılaştık ve yine bir riskten kaçış başladı. Aslında Türkiye belirli adımları, normalleşme adımları diyeceğimiz adımları ekonomi yönetimi e, güzel ve koordineli bir şekilde e, atıyor idi. Merkez Bankası'nın beklenmedik faiz arttırımından başlayarak akabinde B D D K'dan gelen swap ve aktif rasyosu adımları, akabinde Türk lirasının çekiciliğini arttırmak için e, mevduat e, stopajlarının indirilmesi ve pozitif reel faiz bölgesine doğru yaklaşmış olmamız, e, enflasyon verisinin beklentinin bir miktar altında gelmesi gibi aslında arka arkaya olumlu e, gelişmeler vardı. E, birdenbire bu S dört yüz konusu gündeme gelince dün öğleden sonra piyasaların bir satış baskısı altında kaldığını gördük. Ee, özellikle bugün bizim yumuşak karnımız olan kur tarafında bir sıkıntı var. Ee, kurlar hem euro hem dolar hem sepet e, yine tarihi sevi- seviyelerine yükseldi. E, korku e, bir kez daha baskın çıktı diyelim. E, halbuki şöyle de bir şey vardı. C D S'lerimiz oldukça uzun süredir e, görmediğimiz beş yüzün altı seviyelere kadar da gerilemişti gayet olumlu bir şekilde. E, bizim bu normalleşme adımlarımız e, şu anda bu jeopolitik riskler ve benzeri sebeplerle e, biraz kur üzerindeki baskıyı hafifletmemiş gibi gözükse de özünde son derecede doğru e, ve mutlaka an gelip e, olumlu sonuçlar verebilecek, e, oradaki baskıyı azaltabilecek türde adımlar. E, devam da etmesini bekleriz. Kur eğer bu şekilde seyretmeye devam ederse tabii bu kur hassasiyeti önemli ekonomimiz için. E, bizim mutlaka yerli yatırımcıyı dövizden çıkmaya motive edecek bir ortam yaratmamız lazım. Çünkü kısa vadede kuru dizginleyecek başka bir e, yöntem gözükmüyor. Maalesef e, dövize talep devam ediyor. E, döviz arzı ise sınırlı. E, sınırlı çünkü bilhassa turizm gelirleri tarafında önemli bir darbe yedik Covid nedeniyle. E, bu yazı ve bu güzü kaybettik gibi gözüküyor. E, ondan sonrasına bakacağız, önümüzdeki seneye bakacağız. Aşının bulunmasının, hastalığın kontrol altına alınmasının belki de tabii ki tüm dünyayı olumlu etkileyecek ama en olumlu etkileyeceği ülkelerden biri de belki biz olacağız. Ee, tekrar turizm hareketi başlarsa, Türkiye tekrar o e, uluslararası coğrafyada hub olma ile e, ulaşım e, da eski günlerine dönerse, e, döviz girişinin arttığı bir e, atmosfere tekrar girebiliriz. Orta uzun vadeye baktığımızda e, Covid'in ülkelere öğrettiği çok önemli bir şey oldu. O da tedarik zincirini çeşitlendirme gereksinimi. Tüm dünya ülkeleri şapkayı önüne koydu ve gördü ki biz tedarikte Çin'e çok bağlıyız. Burada bir çeşitlemeye gitmemiz lazım. Güçlü sanayi altyapısı ile ilk akla gelen ülkelerden birisi Türkiye. Hem güçlü sanayi altyapısı hem nitelikli iş gücü hem de e, Avrupa'ya göre daha uygun e, maliyetler e, bizi ilk akla getiren e, ülkelerden birisi e, oluyor. E, evet, tüm bu olumlu beklentiler biraz zamana yayılacak gibi gözüküyor. Kısa vadede ise biz e, bir parça daha dalgalanmaya devam edeceğiz. Ta ki nereye kadar? Tekrar e, kurların sakinlediği, risk iştahının bir miktar daha düştüğü günlere kadar. E, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.